Kaplan Dağı dediğimiz yine
Bodrum Belediyesi Kültür Söyleşilerinin ilki “Tarihi ve Kültürel Miras'a Bodrum'dan Bakmak” başlığıyla yapıldı. Herodot Kültür Merkezi'nde düzenlenen söyleşide arkeolog Serap Topaloğlu, Bodrum'un Arkeolojik Mirası, Mimar Banu Tok, Sit Alanları ve Taşınmaz Kültür Varlıklarını Koruma, Uygulama ve Denetim, Mimar Gamze Türk Oğuz, Kültürel Mirasın Korunmasında Meslek Odalarının ve Sivil Toplum Örgütlerinin Rolü, Arkeolog Ayşe Temiz ise Bodrum'un Kentsel Mirası ve Korunması üzerine konuştu. Söyleşinin organizatörü Arkeolog Serap Topaloğlu, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Biz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesindeki PEDASA ve Leleg Uygarlığı Araştırma ve Uygulama Biriminde kültür gezileri başlatmıştık. Aslında başlığımız kültür gezileri ve kültür söyleşileri başlığı altındaydı. Kültür gezilerimizin ikinci turunu tamamladık Myndos Antik Kenti ile. Bundan sonrası için de yaza kadar kültür gezilerimiz farklı antik kentlere doğru devam edecek. Yine benim anlatımımla bir arkeoloğun ağzından dinleyecekler. Onun dışında kültür söyleşilerimizin ilk etabını bugün Bodrum Tarihi ve Kültürel Mirası Bodrum'dan Bakmak başlıklı isimle dört konuşmacı olarak başlattık. Bundan sonraki konuşmalarda yine Bodrum'un tarihi ve kültürel mirasının tanınmasına yönelik farklı uzman kişilerin farklı konularla birlikte söyleşileri devam edecek. Bugün arkeolojik kısmına bakıyoruz. Bodrum'un tarihi ve arkeolojik mirasına. Daha sonra yine belediyemiz bünyesinde olan KUDEP sit alanları ile ilgili duruma. Daha sonra Kent Konseyi Başkanımız Gamze Hanım tarafından da sivil toplumun kültürel mirasın korunması yönündeki rolleri üzerine konuşma yapacağız. Daha sonra Ayşe Temiz tarafından da Bodrum'un kentsel mirası üzerine konuşmalar yapılacak. Söyleşiler devam edecek. Mart ayında belli aralıklarla 2 haftada bir, haftada bir tekli konuşmalar şeklinde yine Bodrum'un tarihi ve farklı konularıyla ilgili, kültürel mirasıyla ilgili konularımız devam edecek. Nisan ayının sonuna kadar söyleşilerimiz devamı olacak. Görmüş oluyoruz. Yuvarlak yapılar bunlar. Burada.